Lazım. Bak. Bununla açman lazım. Aç bakayım.
Açayım. Ben açacağım.
Aç. Bununla açman lazım. Duyuyor musun beni bak?
Bakayım. Uya uya.
Tut sen bana. Bana sen tut. Sen tut. Hayır. İki elinle şöyle bastır tut bana, ben açayım. Heh. Tut öyle bastır, ben açayım. Evet, açıldı. Açtık bak.
Açtık.
Şimdi sıra bunda.
Bir aç. İki de de, iki de de de.
Evet. Şimdi buna bakalım.
Açtık. İki de de.
Ah, o da çıktı. Başka ne kaldı? Şimdi sıra bunda mı?
Hı hı.
Sıra bunda mı? Nasıl?
Bir Bir daha.
Hayır, atma. Atma, niye atıyorsun?
Açtım. Bir daha. Açtım.
Hayır, atma işte.
Hı hı. Açtım.
Atma.
Açtım.
Atarsan olmaz.
Uma. Açama.
Evet.
Uma. Ben de bakacağım.
Neye bakacağım?
Arabaya bakacağım.
Tam bak arabaya.
Hadi.
Açmaya çalışıyorum ben şu an.
Hı hı. Bu da dedi.
Evet. Açtık burayı da bak.
Bu yaptık.
Hı hı. Burayı da açtık. Şunu çıkarttık.
Sonra yaptık.
Sıra. Sıra bunda.
Bu. Bir daha. Bu.
Sıra bunda.
Bana kaydım. Bana kaydım.
Sen mi açacaksın?
Sen açtım.
Sen aç. Tamam al. Sen bak, bunları ben açtım. Öbürünü sen aç. Tamam mı?
Hı hı.
Buradakini sen aç.
Hı hı.
Aç.
Kıyım. Açıyorum.
Açıyor mu?
Açıyorum.
Aç hadi.
Bu da da.
Aç. Ver bakayım. Açamadın mı?
Açmıyor.
Niye açılmıyor? Ben açtım. Sen niye açamıyorsun?
Ben açmıyorum.
Bak gördün mü? Elimle bile açtım ben.
Onu de açtım.
Elinle çevir bak, açılıyor, gördün mü? Şimdi şunları çıkar. Şunu çıkar. Çıkar şunu. Çıkar. Çek şöyle. Hayır, şu kırmızıyı tut, çek. Çek. Çıkar. Evet. Şimdi bu yeşili çıkar. Çıkar.
Ha?
Çıkar. Evet. Ne kaldı?
Oldu. Hı hı.
Sırada ne var? Tekerler var. Onu da elimle açabilecek miyim?
Hı hı.
Evet, açtım bak. Ver bakayım. Çıkart onu hadi. Çıkart şunu. Hayır, çevir. Vidayı çevir. Vidayı çevir, çıkar. Şununla çevir. Şunu çevir, çıkar. Çıkar, evet. Çevir. Hah. Hayır, çıkmadı bak. Şöyle. Sadece gevşettin. Şöyle. Çıkar bakayım şimdi. Şimdi çıkar. Şunu çıkar. Evet, sıra bunda. Kim sıktı bunları böyle?
Anne dedi.
Kim sıktı bunları böyle?
Anne dedi.
Annem sıktı. Ben sıkmadım, yalan söyleme.
Hı hı.
Evet, bu da açıldı.
Bu da dedi.
Evet, şimdi sıra bunlarda. Bu arabayı sana kim aldı?
Baba da.
Nereden aldı?
Oradan aldı.
Nereye gittiniz aldınız bunu?
Bunu aldık.
Nereden aldınız bunu?
Yerde aldık.
Nereden?
Yerde aldık.
Nereden aldınız bu arabayı?
Oturacağım.
Bugün nereye gittiniz siz?
Mim dedik.
BİM'e mi gittiniz?
Hı hı.
Bu arabayı da BİM'den mi aldınız?
Mimi bunu alabadık.
BİM'e gittiniz, araba aldınız.
Mimi dedik.
Başka ne aldınız?
Alabadık.
BİM'e gittiniz, araba aldınız. Başka ne aldınız?
Alabadık.
Başka? Sadece araba mı aldınız?
Alabadık.
Ama bu arabayı bugün almadınız ki.
Aldık.
Bugün almadınız bunu.
Bu da aldık. Aldık. Aldık.
Aa, araba dağıldı. Topla bakayım şimdi.
Hı hı. Hı hı.
Hadi topla bakalım şimdi hepsini. Nasıl toplayacaksın? Topla. Evet.
Ya dede.
Hayır, öyle değil.
Hı hı.
Tekerini takman lazım. Tekerini tak. Şimdi onu sık. Şimdi onu sık. Evet, sık. Çevir elinle.
Hı hı.
Sonra da bununla sık. Şu tarafı kullan.
Olmuyor.
Düşürdün.
Hı hı.
Düştü. Dur.
Bu da olmuyor.
Biraz yaklaştır. Ben sana yardım edeyim. Tamam. Şimdi bunu tak. Evet. Çevir elinle. Çevir. Kendine doğru çevir.
Olmuyor.
Hayır bak. Şöyle çevir.
Bir daha yap.
Şimdi bu taraf. Bu tarafı tak şimdi.
Bu baba.
Bu tarafı tak şimdi.
Ben de kalkam.
Tak. Şimdi bu vidasını çevir. Tak vidasını çevir.
Olmuyor.
Oluyor tak.
Bu ya.
Oranın tekeri yok. Onun tekerini takman lazım. Baba maç izliyor değil mi?
Hı hı. Bu ya.
Dur.
Bu ya.
Acele etme. Daha burası bitmedi.
Hı.
O oranın değil.
Hı hı.
Bu koltuk. Koltuk oranın değil. Tamam, hepsi bitti mi şimdi? Bunu koy bakayım, bu nerenin?
Bu yan. Bu yan. Bu yan.
Nerenin o?
Bu yan.
Tak.
Bu ya.
O koltuğu. Evet, şimdi kapağını kapat. Kapağı oturması lazım ama düzgün.
Hı.
Hayır, önce kapağı, sarı kapağını koyman lazım. Sarıyı koyman lazım.
Bu da.
Hayır, önce sıra bunda. Önce bu.
Baba gitti. Baba gitti.
Babama çiziliyor.
Baba bak yiyor.
Evet, babama çiziliyor. Bunu oturtmamışsın, o yüzden olmuyor. Şimdi bak, bunu böyle çevirelim, tamam mı? Şunu da şöyle koyalım.
Hayır, bu değil.
Nasıl?
Bu ne?
Nasıl?
Bu ne?
Nasıl göster?
Bu ne? Bu ne?
Öyle mi?
Bu ne?
Ha, tamam.
Bu ne? Bu ne değil?
Yap o zaman hadi. Neden yapamıyorsun?
Hı hı.
Yapacak mısın?
Hı hı.
Yardım edeyim mi sana?
Hı hı.
O zaman benim dediğim gibi yapalım. Yoksa oturmaz.
Odadak.
Ver onu bana. Oturacak mı?
Odadak.
Yap o zaman, hadi otursun. Sen oturacak diyorsan yap o zaman.
Odada.
Olmadı, oturmadı, yamuk oldu.
Hı hı. O demiyor. Duduk. O demiyor.
Evet.
O demiyor. Anne, baba, o demiyor. O demiyor. O demiyor.
Oturmuyor mu? Sen yap hadi.
O dedak. O dedak.
Hı hı.
O dudu.
Oturmadı. Bak ben diyorum ki şöyle koyalım. Ama oturmuyor. Senin dediğin gibi olmuyor. Benim dediğim gibi.
Aya.
Ne hayır?
O demiyor.
Nasıl oturuyor bu o zaman?
Hı hı.
Bu nasıl oturuyor o zaman? Hadi yap bakalım o zaman. Sen biliyorsun. Yap o zaman. Hı?
Bir daha kaydım. Bir daha kalkam.
Oturdu bak.
Bir daha kaydım.
Onu buraya koyup yapman lazım. Öyle olmaz ki o.
Hı hı. Bu yan.
Getir hadi yap. Birleştirelim parçalarını.
Hı hı. Öyle değil.
Nasıl? Niye öyle değilmiş? Öyle işte.
Anne.
Ne?
Bir tane oldu. Bir tane oldu.
Kaç tane oldu?
Bir tane.
Bir tane mi oldu daha?
Bir tane oldu.
Bir tane mi yaptın?
Bir tane vardım. Tete kuyum.
Hı?
Tete kuyum. Kımıyorum. Kımıyorum.